Evet arkadaşlar, Çarşamba'dan çıktık. Sefalı mezarlığının yanına geldik. Ayvacık yolundayız. Aşağıki barajdan ayrılacağız. Köye tırmanacağız. Nereye çıkacağız? Soğuca çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Soğuca'da çekim yapmayacaktım ama Sumo beni izleyen bir Fatma kardeşim var. Fadime, Fadime. Cengiz'in akrabası. Otuz Cengiz yok mu? Onun için çekim yapacağım orada. Yani. Ona da bize selam olsun. Fadime kardeşime selam olsun. Emrah burada mıydı la?
Evet,
Oy anam, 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 garip anam. Ee, şimdi halan da oraya gömmek ister değil mi? Soğuca. Ne yapıyor bu? Cenaze var burada lan Emre. Allah rahmet eylesin. Allah'ım Cenab-ı Allah toprağa düşen tüm canlarımıza gani gani rahmet ile muamele eylesin. Emrah benim köyüm şu dağlar. Sen oraya götüreyim mi?
Ne?
Götüreyim mi köye yukarıya?
Gidelim ya. La ilahe illallah.
Emrah gör, Emrah gördün değil mi?
Olaya bak.
Şimdi sen olsan bunu geçerdin. Dur, dur, dur.
Hiç olacak iş mi bundan yaptıkları?
Ya. Gördün değil mi Emrah?
Şuradan gelirken şuradan gelen adam bunlara vursa ne olacak?
Hiç şansı yok.
Kim suçlu?
Suçlu sensin. Vuran suçlu oluyor. Çünkü adam orada çalışıyor. Hem de pis bir yer ha. Adam yukarıda kaptırıp gelse var ya. Ben bile bak mesafemi korumasam ben vururdum arabaya. Yeni kışlar. Tekeköy'den buraya yol var biliyor musun Emrah?
Gelmiyor hiç.
Var var. Var da biz gelmiyoruz. Bayağı bozuk yollar ama. Köy yolları yani. Emrah, Emrah geldik ya. Al Emrah.
Vallahi uğraşayım ben işte.
Ne hemen bizi araba?
Ben de kötü diyebilirim aslında.
Evet doğru doğru. Ha onlar da köye diyor ha. Ya oğlum niye fren yapıyorsun ya?
Bu yolları yapmaya bıraktılar mı ya?
Devam ediyor. İleride Balıkçı tarafını yapıyorlar. Ayvacı'ya gittim ya. O tarafta yapıyorlar yolu Emrah.
Sollayamıyorsun burada bak Emrah. Geçiş yeri bu da. Bak şimdi sollayacağız da dur bakalım.
Rüzgar nasıl sallıyor akşamdan abi?
Allah. Eğer bagaj dolu olmasa var ya, araba savur atır. Yüksek kasa ya. Bazı diyor ya, bagaj niye dolu diyor diyorlar. Bagaj o yüzden dolu diyor. Bagaj dolu tutmasam bu arabadan bir hayır alamam. Şimdi küfür etsem ne yapacağım? Mesela küfür etme hakkım var değil mi Emrah? Sinyal verdin mi Emrah?
Ne sinyal var ne bir yarram var.
Yani küfür etsem hakkım var değil mi?
Köprü açıldı mı ki?
Açıldı. Bunu bilmiyorum.
Bir motorcu açılmış görüyor musun?
Ha?
Pat pat diye tamiri yapan yeri açılmış.
Var ya burada. Çoktan beri var yani. Şu araba geçsin de öylesi girelim. Arkadaşlar şimdi kamyonun geçmesi bekliyor. Kamyon geçsin de. Jandarma da geliyor. Evet arkadaşlar şu anda aşağıki barajın köprüsünden karşıya geçiyoruz. Şimdi Soğucak'a doğru çıkacağız. Yayınımızı kesmeyeceğiz. Soğucak'a kadar devam edeceğiz. Allah izin verirse arkadaşlar. Şimdi bu sulama barajı arkadaşlar. Bunu söyleyelim size. Büyük baraj yukarıda. Kim lan bu dingil? Ben de korkmuyorum. Arkadaşlar şimdi Emrah sordu, dedi ki enişte dedi köprü açıldı mı dedi. Vallahi ben bilmiyorum açıldığını da. Herhalde açmış olabilirler de bilemiyorum. Bayağı da üç kadar beri de gelmedim. Şimdi köye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, bizim köy yoluna ayrılıyoruz. Çatak, Ordubaşı Soğucak yola girdik. Emre daha açmamış.
Hmm. Ha burana kadar bozuk. Şurayı bir yapsalar.
Yapmıyor ya, bu taş çöpler var ya, onları yapmıyorlar.
Orada çalışma yok herhalde daha.
Var var, yine var. Baksana orada. Daha burada çıkacak çok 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 kaçma Emre. Evet arkadaşlar, köye doğru çıkıyoruz. Elektriğini alacak mısın?
Yok ya değişmem ya.
He?
Yok yok.
Allah'ım sana şükür olsun ya Rabbi ya Resulallah. Arkadaşlar geldik şimdi. Bozkurt'tan çıktık. Beton yola girdik. Şimdi her taraf fındık, yemyeşil. Burada söyleyelim size. Hay Allah.
Ne oluyor amına?
Çıkıyor, dök, dökülüyor Emre. Pazara gidip oraya markete gidiyoruz ya. Bunları kullanıyoruz. Evet arkadaşlar geldik köy yoluna. Birazdan şeyde olacağız. Siz söyleyin. Şimdi sabahında olacağız. Oradan beri yollarız. Evet arkadaşlar geldik. Elhamdülillah. Arkadaşlar ölüm bizim için, yapacak bir şeyimiz yok. Bugün bana, yarın sana. Herkes yerini, yurdunu dolduracak. Bundan kimsenin kaçışı yok. Ben de kaçamam, sen de kaçamazsın. O da kaçamaz, bu da kaçamaz. Bakın üç yıl doldu, dördüncü yıla giriyor. Benim eşimin vefat edeli. Yarın da dördüncü yıla giriyor, toprağa verileli. Şimdi Sintel Sapan'a geliyor arkadaşlar. Buradan Ordu başından geçeceğiz. Oo, her yer yeşil.
Emrah, bir ara gel de bahçeden çilek ye.
He?
Bahçeden çilek ye, çilek.
Çilek o daha oldu mu ya?
Tabii canım. Oo, benim bahçem oluyor ya. Bizim ne var? Zaman ben bitireydim. Evet arkadaşlar, aşağısı Kestane Pınar'a gidiyor. Çata iniyor. Buradan Ordu başından Soğucuğa çıkacağız. Söyleyelim. Kepçe de burada duruyor.
Değil mi? Kolay gelsin abi.
Muhtar.
Buyur enişte.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam enişte.
Bak biz biliyoruz ki muhtar en büyük mülki amirdir.
Evet enişte.
Şimdi geçen gün şerefsiz beni durdurdu da damatı. Dedi, ben sana alacaktım da dedi. Sen dua et dedi. Ha bunların yanında dedi bana.
Murat mı dedi?
E, büyük damat ismi ne?
Hangisi? Yüksel mi?
Yüksel.
He.
Beni alacakmış da videoyu izlettim de sonra bana diyor ki senin suçun yok enişte diyor.
He.
He. Şey diyor abi diyor.
Abi ben onlara anlattım da laf geçmiyor.
Abi.
Onlara lafı jandarma geçirir ancak.
Ama bak videom ben duruyor.
Ben gördüm, ben onlara da gösterdim. Bak burada hiçbir art niyet yok dedim.
Ha. Yani benim konuşmamı diyeceksin. Ben bak bir şey söyleyeyim sana. Ben bir silah bile incitmiş adam değilim. Kimseye saygısızlık yapamam.
Yok yok.
Hele sana da yapmam. Sen burada mülki amirsin. Senin fonksiyonun önemli.
Ya şimdi laf anlamayınca adam üzerine gidilmiyor.
Neyse ben bir şey demiyorum sana.
He. Ben çok videoyu gösterdim onlara.
Ama inanmadı adam. Adam inanmadı. Bana, bana, bana saldırıyor.
İnanmadı.
Bana saldırıyor şerefsiz.
İnanmadı.
Ben diyor seni aldıracaktım mı diyor. Sen kimsin lan de beni aldıracaksın. Ben diyor şeker hastasıyım da falan da da. Siktir git dedim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Nasıl konuşsun da şimdi hala ya.
Bilmiyorum ki ne yapıyor. Değil mi? Muhtemelen büyük mülki amir. Ama o da ondan yana. Lafımı da koydum yani. Acımam yani.
Aslında kafası kıracak olan senin dayın var ya dayın. O şerefsiz dayın var ya. Onlar o kışkırttı, ben tahmin ediyorum. Sen burada bunun üstüne gidersen yani hem beni yakacak hem Zeki'yi yakacak. Lan Zeki'den yakmışsın. Zeki daha neyini alacaksın? Şerefsiz. Adamın elini ayağını bağlamışsınız. Terbiyesiz herif. Bu para var ya para. Din imanı yok paranın. Paranın din imanı olsa bunlar olmaz. Allah'ım sen affet ya Rabbi.
Efendim. Alo. Ne? Ha söyle kanka. Ne anahtarı? İyi tamam söylerim. Tamam. Melek'ten anahtar alacakmış.
Ne yapıyor?
Melek bileymiş.
Kim diyor onu?
Enes.
Ha İstanbul'a gidecekler ya. Kafayı koymuşlar. Şimdi bir de İstanbul'a bir de bunlar öyle yok. Bir arayı dök bir arayı. Ne yapacağız bakalım?
Bir ay mı?
Yapacak bir şey yok oğlum, ne yapayım? Enişten cenazesine gelir mi o şerefsiz?
Hı? Bilmiyorum ki. Yok ya hiç sanmam.
Su boruları duruyor, hep bağlamışlar.
Bağlasalar ne, bağlamasalar ne, bize, bize bir yararı yok.
Yok canım, benim, benim, benim de bir işim olmaz. Ben bağlayan şuraya daha mezarlar. İşte bir babam var, eşim var, kayınpederim var, Mustafa abim var. Abi işte üç dört kişi için bu mezara geliyorum. Yoksa ben gelmem buraya. Benim yani köyde işim bitmiş yani.
Aynen.
Kendi köyümü silmişim. Senin köyünü haydi silerim. Ne var ki? Ben ekmeğim de buradan gelmiyor.
Aynen.
İki kilo fındık yiyeceğim. Yemeyeyim abi ya. Markette sana alıyorum fındığı yiyeceğim kadar. Ne gerek var?
Hiç sorma.
Arkadaşlar ordu başına geldik. Şimdi buradan Soğucak'a doğru çıkıyoruz. Bunu da söyleyelim. Biraz da Emrah'la dertleşiyoruz yani. Kusura da bakmayın. Size unutmuş değiliz yani. Hem yolumuzu çekiyoruz hem seyir halindeyiz. Bu köy videosunu özellikle isteyen kardeşim vardı. Ona da selam olsun bizden. Ee, şimdi Soğucak mezarlığını çekeceğim arkadaşlar. Orada ben çekim yapmamıştım. Bu da mesele çekim yapacağız arkadaşlar. Ordubaşı Camisi okulun yanına geçiyoruz. Evet, burada da abimiz yatıyor. Allah nur içine yatsın. Asine ve Saniye yenge nur içine yatsın. Bakalım dayı. Aa, görmedim. Dayın orayı düzlemiş. Görmedim ben orayı ya.
Ha.
Düzlemiş mi? Oraya dikkat çekmedim. Buraya ne yapmış acaba? Buraya gidiyorum. Buraya bir şey yapmış mı acaba?
Orayı da düzlemişler hep.
Zeki'nin işi zor şimdi. Zeki aşağı nasıl inecek bahçeye?
Bilemiyorum.
Şimdi o adam ona yol vermezse Zeki'nin işi zor. Üstüne bu da kan gövde götürür.
Vallahi ne olursa olsun benim sikimde.
Evet. Zeki'den cacık olmaz ya. Zeki ben çözdüm. Zeki. Zeki dedim oğlum dedim. Bak oraya dedim bak kaybedeceksin dedim. Ver bir pisliğin birine dedim. Arada çekil sen dedim. Lafımı dinlemedi. Aha. Aha. Gördün mü? Ne yapmış lan burayı?
Aha.
Oo Emrah. Adam buraya dümdüz bir şey lan Emrah.
İyi bir yerin malını yerler.
Zeki'nin malı ya. Boş ver, ben konuşma şimdi. Üzülüyorum sadece ya. Üzülüyorum sadece. Ha şimdi bir yerde e, şöyle de bir şey var. Hani rahmetli deden elinden orayı aldılar. Yani oyuna getirdiler tabiri caizse. O zaman Erol dayın da daha çocuktu. Erol dayın da büyük büyü yoktu. Adamla istediği gibi atını oynattılar. O da var. Onun ezikliğinde yaşıyor Murat dayın. Biliyor musun? Ondan dolayı yaptığını da biliyorum. Ama aşağı kadar girer mi? Girer.
Yok.
Vallahi girer.
Nasıl girecek?
Vallahi girer. Ben de size söyleyeyim.
Nasıl?
Her türlü girer. Nasıl kaydırmış. Adam tapu, daha tapu almadı tapunuzu.
Tapulu yer. Dayımın tapusu var.
Abicim dayın tapusu var da sana vermiş. Dayın sen oraya hiç karışmaz da. Dayı ben bana ne der içine çıkar. Dayın seni ateş içinden kurtarır mı? Benim konuşma şimdi. O zaman gelir ama dayı olmaz.
Göreceğiz.
İnşallah. Arkadaşlar Soğucağa da geldik. Emre sola mı sağa mı?
Sola ya. Cami mi insan?
Camiye mi gideceğiz?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar Soğucak'a geldik. Buradaki gurbetçiler Soğucak, Soğucak diyoruz. Az size Soğucak'a gittik. Gösteriyor. Soğucak Camii'ne gidiyoruz. Oradan Soğucak mezarlığını da çekeceğiz size. Bugün size bir kıyak yaptık yani. Soğucak görün yani. Bu kıyamızı unutmayın. Emre ara bir rambiye bırakacağım, unutma valla.
Evet.
Audi C beş, C üç ya pardon. Yürü.
Niye o başında adama?
Ha?
Niye konu basıyor?
Gitsin ne abi? E gitmiyor abi, ne yapayım? Emre gitmeyince ne yapıyor Emre? Ha, adam peşine mi takılayım? Sen olsa ne yaparsın?
Evet arkadaşlar, Soru Camii'ne geldik. Ben bir sıkıştım. Tuvalete lavaboya geçeceğim. Acı yerde sıkıştım. Kendime geleyim. O otobüsler valla burada. Bayağı kalabalık gelmiş ya.
Ha böyle bırakalım mı? Veya az daha ileri mi gitsek? Ha böyle bırak.
Şuraya mı bırak?
Ha, ha böyle bırakalım. Kenara gidiyorum. Ben sen oraya yanaşmam lazım. Ne bileceksin sen orada?
Sen de inelim Emre.
Ha böyle bırakalım.
Arkadaşlar şimdi bir ara veriyoruz. Sonra devam ederiz.